Okan. Okan Hakan. Hakan içeride. Penaltı. Penaltı. Bunun adı penaltı. <laughs> Herkes uzaklaştı. 1-0 öne geçebiliriz. Jardel vuruyor ve gol. Jardel vuruyor ve gol. Galatasaray 1, Real Madrid 0. Dakika 40. Sol kanat Savio. Savio. Savio orta. Tam zamanında Suat. Elle oynama ve penaltı. Penaltı kararı geliyor. Böyle bir penaltı olur mu?
Rezalet.
Böyle bir penaltı olur mu sevgili seyirciler? Raul geliyor. Taffarel. Raul geliyor ve gol 1-1. Ve 90 dakika sona erdi. 90 dakikalık süre Süper Kupa finalinde eşitlik getiriyor sevgili seyirciler. Şimdi 15'er dakikalık altın gol uygulamasının da olduğu uzatma devrelerine geçiliyor. Şimdi de sağ kanat Fatih. Başı döndü Real Madrid'in. Fatih içeriye doğru sokuldu. Fatih içeride. Şut pozisyonu. Jardel! Ve gol! Ve gol! Ve gol!
Şahane bir gol.
Ve gol! Ve gol! Ve gol! İşte bu kadar. Kupa bizim, gol bizim. Bu iş buraya kadar. <laughs>
Şahane bir gol.
Tebrikler Galatasaray. Tebrikler Galatasaray. Bir daha yaşatıyorsun bizi.
Şampiyon oldu, Avrupa'nın kralı oldu. 4 sene üst üste şampiyon oldu. Avrupa'nın kralı oldu. Gerçekleri tarih yazar, tarihi de Galatasaray. Gerçekleri tarih yazar, tarihi de Galatasaray. Haydi bastır, haydi bastır, haydi bastır Galatasaray. Haydi bastır, haydi bastır, haydi bastır Galatasaray.